Hani böyle gece yarıları olur ya, sadece sen ve hayallerin baş başa kalırsınız. İşte asıl sihir orada başlar. Bir düşünün, herkes kazandığınızda alkışlamayı sever. Ama siz sessiz sedasız çalışırken kim yanınızdaydı? Başarı spot ışıkları altında inşa edilmez. O kimsenin tezahürat yapmadığı, sadece sen ve bahanelerin kaldığı o sessiz anlarda inşa edilir. Şöyle toprağın altında büyüyen bir ağaç düşünün. Kimse köklerini görmez ama onlar her gün daha da güçlenir. İşte o sizsiniz, kimse bakmazken çalışan. Sonra sonunda zirveye çıktığınızda herkes buna bir gecede gelen başarı diyecek. Ama siz gerçeği bileceksiniz. O yüzden bir dahaki sefere kendinizi görünmez hissettiğinizde şunu unutmayın. Dünya sadece sonuçları fark eder, mücadeleyi değil. İtmeye devam edin. Aç kalın. Seyirci boş olsa bile devam eden kişi olun. Şimdi dışarı çıkın ve bırakın sıkı çalışmanız kendisi konuşsun. Sizin zamanınız geliyor.